dört Şubat iki bin yirmi dört Bulgaristan Bansko Kayak Merkezi'nden sunmuyoruz. Sıcağı sıcağına geldim. Ercan, Mustafa, Murat. Ekiple beraberiz. Deli olan Ataş'la o gözlüğünü falan tak. Şimdi malı sana vereceğim. Ercan dedi ki, Deli olan seni ben çekeyim dedi. E o zaman dedim. E hadi. <laughs> E ben tüküreyim.
Çekmem lazım.
Evet, onu evet onu çekmen lazımdı. Hazırız. Evet. Ee, Ercan'a yatay yatay.
Dikine mi yatayına mı?
Hiçbir zaman e, YouTube'da şey videosu yapmıyoruz reis. E, dik yok. Instagram'da.
Evet, Mustafa'm, Murat abim.
Evet.
Bu sefer keyif almak istiyor.
Ve Murat arkada.
Beni kameraman olarak seçtiler. Bakalım başarılı olabilecek miyiz?
Hadi ekip. Ağır
Evet. Kayakçı hariç üç borççu. Evet, Murat abi yere yatış yaptı. Evet. Yeni ezilmiş pistte şovunu yapıyor. Evet, Erciyes Kayak Merkezi'nde divan pistindeyiz. Evet, slalomlar Murat Bey'den. Evet, yine güzel bir yatış. Ve kurtardı. Mükemmel. Kayıyorlar bizimkiler, dağları yarıyorlar. Herhalde durmayı düşünmüyorlar bunlar. Evet. Murat abiye ile temas yapmak istemedim.
Evet. Mükemmel bir kayakçı. Borççular. Divan pistinin tadını çıkartıyorlar. Bizi kayakçılar sevmiyor. Çünkü borçlular pisti bozuyor diye. Ama biz de böyle ne yapalım, keyif alıyoruz. Tadını çıkartıyoruz. Murat Anlı da tozu dumana katıp devam ediyor. Geçen sene de bir Murat Anlı videosu yapmıştım. Orada çok güzel bir düşüş pozisyonuyla bize poz vermiştim. Bakalım bu turda böyle bir şeye cesaret edecek mi? Kay kay bitmiyor. Nasıl bir pist böyle diyorlar. İnanılmaz. Ya da inanın, niye inanmıyorsunuz kardeşim? İşte böyle gerçek bunlar. Evet. Mola verin. Çok güzel. Murat Anlı'dan şovlar. Evet arkadaşlar, hakkını yememek lazım. Hem video çekmek hem konsantre olmak. İnsanlara çarpmadan kaymak kolay değil. Murat Anlı! Durma artık. Evet, durmadan devam edecekler, belli oldu. Diyor ki mola yok. Yorulmak yok. Devam diyor. Peki biz de devam ediyoruz kendisiyle beraber. Evet, görüyorsunuz el hareketlerini. Dengeyi nasıl rahat kurabilirsiniz diyor. Sanki havadan bir elma yakalar gibi uzatıyor. Evet. Arkadaşlar, pistin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ama inanılmaz bir pist diyebilirim divan pistine. Mükemmel. Evet, atlayacak mı dedim ama atlamadı. Evet. Murat Anlı kendisini Kameraman diye beni seçti. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
O özel, o güzel e, açılar, görüntüler için Ercan'a teşekkür ediyoruz.
Hiç önemli değil.
Bulgaristan Bansko'dan sıcak sıcak gelen Murat Anlı'nın terini soğutmadan Divan pistinde e, bizi çektiği ve bu performansı için de ekibe komple teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. E, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Murat Anlı otuz üç Instagram takip ederseniz aksiyondan ayrılmazsınız, kopmazsınız. Hoşçakalın dostlar. Eline koluna sağlık ama ama birini takip et.
Durduramıyorum. <laughs>